Bundan sonra birçok işimizi kendimiz yapacağız. Müteahhit de taşerona vermeden. Belediye şimdiye kadar aracı olmuş sadece. Çağırmış müteahhidi, kaç paraya yapıyorsun? 10 liraya al, yap. Para harcamış. Ama 5 liralık işi 10 liraya yap. Ben ara sıra oturalım, toplanalım böyle ama biz bunu biraz daha kurumsal hale getirelim. Sizin işte bir mahalle meclisiniz vardı, bunu bir canlandırın. Orada işte cami cemaati olsun, muhtar olsun, okul yöneticileri olsun, karakol olsun, ilçenin, beldenin sorunlarını öyle tespit edelim. İşte sıraya koyacağız, uzlaşacağız. En verimli parayı nasıl kullanıyorsak öyle kullanacağız. Dengeli bir biçimde yatırım yapacağız. Ama hepsine hizmet edeceğiz. Yani bu... Teşekkür ederim.
Adalet ve liyakat bekliyoruz.
İnşallah, inşallah. Hadi güle güle. Güle güle.
Cengiz.
Şöyle.